Merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Gene hesaplaşma oynuyoruz. Gene tabii ki de Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika, çık şuradan. Gene bugün Brawl Stars görevleri yapalım dedim arkadaşlar. dokuz düşman yok et Brock ile. Bir dakika deneyeceğiz. Brock alalım hemen. Zaten arkadaşlarım bin karakteri, yani bin kupayı geçtiğim için var, hesaplaşmada gireceğim. Çünkü hesaplaşmada çok şey oluyor. Evet arkadaşlarım, bu videoyu on like bekliyorum. Kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yanım Mikail yok arkadaşlar. Ama şu an yanımda duruyor. Ya dur ya. Canaz. Ya ben nereye sıkıyorum? Elim ayağıma dolaştı. Allah Allah. Oyun kendine gelsen şu an kendinden atıyor her şeyi. Oha, bir düşman bile öldüremedik. Yok ya, ben iyi oynardım Brock'la ya. Al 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 al. Oha. Bugün Brawl Stars görevleri yapmayalım bence. Eksi yemedik en azından arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir... Aa, kırk iki oldu. Ne veriyor? Savaş kutusu çıkmaz. Aynen dediğim gibi çıkmaz. Evet arkadaşlar, Rico'yu aldım. Bu kim bu arkadaş bilmiyorum ama kalsın. Ben Rico ile oynamaya devam edeceğim. Evet, oyundan bir tane çıkıp girdi de yapacağım. Bu savaştan sonra gene öyle olursa. Sapıtırsa, benim istemediğim yerlere giderse çıkacağım, tekrar gireceğim arkadaşlar. Sık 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 sık. Bana ne sıkıyorsun ya? Ananı satayım. Tamam, yok ya, olmadı. Sıra on mu? Yuh. Sonuncu mu olduk bugün, günümde değil. Günümüzde değil yani. Ne alabiliriz ki ya? Ee, Jesse alalım. Bir elde Jesse alalım. Her el karakter değiştirelim. Sıcak bölgede oynayabilirim ama bilmiyorum. Aa, Brock var. Hileci ismi. Acaba alabilecek miyiz? Uy, Brock bu kadar iyi oynamazdı ya. Ananı. Ananı vurma vurma vurma.
Sıkalım onu, al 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 al. Ay benim tuzağıma düştü. Şimdi ne yapacağım Brockçuk? Aldım Brock'u. Son anda aldık. Şöyle hareketimizi yapalım. Well were us my friend diyor. Vur. Tamam. Şimdi onu beş mi? Yuh, ne yaptın Jesse ya? Al abicik. Vur onu makina. Makina vursana, bir işe yara ya. Allah'ım, ben bu makineyi niye buraya attım? Neyse adamları rushlayalım, direkt gidelim. Nerede ya bu adamlar? Aha burada burada burada. Bul. Yaklaşmayacağım. Bul. Hiç kusura bakma. Hiç kusura bakma. Hiç kusura bakma. Bunu bir tane çakalım belki değer. Şuralardan bir yerlerden çıkacak gibime geliyor ama şuradan. Aa, gaza öleceğim bu. İstemiyorsun değil mi gaza ölmek? Al ya al al, makinem mi öldürsün? Vur makina. Ya da ben öldüreyim arkadaşlar. Uuu, hesaplaşma. Bende altı tane var makina. Adı gittin. Seni ölüme terk ediyorum. Seni taşıyacak kadar gücüm yok. Aa El Primo. sekiz bin canı var lan. El Primo beni yaklaşsan alırsın aslında ama. Hadi yaklaşak mı? Yok verek mi öyle? Ya da salmayalım öyle ya. Makinem öldürsün. Beya şey ya. Evet arkadaşlar, Mikail de geldi. O zaman Mikail davet edelim. Gel attım Mikail davet abicik. Sen Jesse ile oyna, ben Jesse ile oynamayayım o zaman. Colt'la oynayalım. Lan dur dur dur. Mikail. Hesaplaşma. Tek. Aman çift yani alaka tek. Hazır ver abicik.
Verdim.
Ben de verdim ama girmedi. Ha girdi. Evet arkadaşlar, gene on dakikaya ayarlayacağım ben bu videoyu. Bu arada arkadaşlar şarkılı bir video gelmesini istiyor musun? Ben Brawl Stars koyacağım ama gene Brawl Stars oynayacağım ama arkaya müzik koyacağım. Mikail sen onu al abicik. Arkaya müzik koyacağım arkadaşlar. Birisi bizi izliyor. Kim izliyor bilmiyorum. Bazen böyle o aa, bibi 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 bibi. Mikail alabilir miyik? Alırız alırız.
Alır.
Her türlü alırız ya. Ya Allah. Abo Nita mı, ne alaka Nita ya? Ben sana ne yaptım Nita? Nita ben sana ne yaptım?
Hı, hı, hı. Al
Lan ölün lan ölün be. Mikail orada Colt var. Abo ben gittim Mikail, alabilir mi? Ultisi var. Mikail saklan abicim derken yerinden oynadı. Ben doğmam lazım yoksa öleceğiz Mikail. Adamın arkadaşı Bibi doğdu. Abo salak Knight'a rushladı. Aa yetmiş sekiz Bibi'nin canı ve A F K. Ananı satayım. Öf, neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Ben Bro'mu alsam yok ya bugün. Ha, neydi oldu? iki bin dört yüz elli altı. Güzel elli altın yani idare eder. İdare bile etmez de neyse yani. Ben Rico'yu alacağım Mikail. Hazır ver abicim. Başlayalım. <laughs> Rico da like atın diyor. Ey. Hadi Mikail hazır ver abicim. Savaşçı mı seçiyorsun? Seç bakalım hangisini seçiyorsan. İyi sen de gol seç. Hadi bakalım. üç bin kupaya gerek de şu boğuyu alalım, boğuyu. Ok sıkanı.
Bu ne?
O o şey ya işte. Ok sıkıyor, ok ok üç bin kupada veriliyor. Bu arada arkadaşlar ben önceden yani Brawl Stars'a elimi bile sürmezdim yani. Bu nasıl bir şey? Ama yani hiç kötü sanıyordum ananı. Ya kaç. Abi de büyüdü öldük. Rosa'yı alacağım ben Mikael, sen şeyi alırsan al. Rosa ile iyi oynuyorum ben. Ben hazır verdim. Hazır veriyorsan ver. Heh, tamam. Hadi bakalım. Gel.
Oldu bu şu taş taş.
Oo, aynen bir tane bir sürü sandık var. Mikael şunu bir tane kırak da gidelim abicim ben bunu Rosa'yla.
Senin de ben bunu diyorum.
Aa, maşallah maşallah. Kır kır.
Adamla hem.
Onların aa bak ben dedim ben dedim ben dedim. Aldın mı?
Oğlum oldu.
Ee, dalak mı? Pemnar. Ananı içimden geçtiler. Abi Mikail ayı gönderecek. Harbiden ayı gönderdi lan bu arada.
Oğlum onu döndürüyor.
Ay şunu ayı sandım. Ya! Ya! Abi niye bugün kötü oynuyoruz ya? Karakter yok. Şey alalım. Mikail karakterlerini yedi seviyeye basma abicim. De. Ne alayım? Bunu alayım. Sonraki el Poco alacağım. Hadi bakalım.
Oğlum anıyı, oğlum anıyı makinesi.
Sonraki el Poco alacağım. Ayı mı? Jessie'nin makinası mı? Ayı daha iyi ya. Jessie ne lan? Şeyi yerinde duruyor yani.
Hem ayı daha fazla.
Ama makinence hiç durdu anne hemen öldü ama.
Yo, ayı çok iyi.
Ama ama ana iki adam öldü yok bir adam öldü.
Hadi bakalım.
Makine iki adam öldü.
Ne tam Mikael ya, ona mı takıldık? Aa, Edgar. Ya şu karakteri çok istiyorum ama bir alamadık. Ücretsiz. Ama savaş kutusundan da ananı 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 harbiden Turgut lan bu, ne var ya, ne vuruyor ne?
Tuttu. Çok iyi.
Aa gitti Edgar. Daha doğrusu şey gitti, adını unuttum. Kaçtı ya. Nereden kaçtı?
Bu on pusu.
Şurada. Şurada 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 şurada. Onunu satayım. Onunu satayım.
Abi.
Aldım. O da beni aldı ya. Böyle ben o var ya. Neyse şeyi alalım, Poco'yu dediğim gibi. Poco'yu alacağım. Bu son elimiz Mikail. Son dakika ayarlamam lazım. Hadi. Hadi abicim, bu son elimiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videoya gene on like bekliyorum. Like atıp kanalıma abone olup kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Mikail al abicim, Poco'yu seviyorum ya biraz. Aynen, Poco'yu seviyorum biraz. Hadi.
Hocam Allah'ım tam tam kahraman tam.
Hayır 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 hayır. Buradan bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya dediğim gibi on like bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.